Hafta içi yaptığımız maç öncesi değerlendirmede de söylediğimiz gibi her iki takım için son derece önemli. Artık son düzlüğe girildi. Ligin boyunun kısalığı da kalmadı artık. Bu maç sonrası 3 maç tabii. Adanaspor'un şiddetli puana ihtiyacı var. Bizlerin şiddetli puana ihtiyacı var. Biz yukarıya doğru, onlar da bulundukları konumdan kurtulup bu seneyi temiz bir şekilde tabii ligde kalarak bitirmek istiyorlar. O anlamda hem oyun anlamında hem de mücadele anlamında ikisini iyi yapmak durumundayız. Ama tabii ki son haftalara girildiğinde biraz daha fazla mücadele olup skor alınması bütün insanları, camiayı, taraftarları ve bizleri tabii ki memnun ediyor. Bu dünyanın her yerinde öyle, burada da öyledir. O anlamda maça iyi başladık. Bir gördüğünüz gibi golü bulduk. Golden sonra bir iki tane daha net pozisyonumuz var. Geraldo'nun var, Ferhat'ın dokunamadığı bir tane var. Ama tabii o bölümde bir Geraldo sakatlığımız, erken değişiklik maalesef. Bir hakkımız da, bir durdurma oyunu hakkımız da gidiyor elimizden. Ama ondan sonra ortada bir oyun. Onların üzerimize geldi. Bizim onların kalesine gittiğimiz bir maç şeklinde cereyan etti. Son bölüme girdiğimizde de artık tabii ki dediğim gibi düşme hattında alacağı bir puan son derece önemli olduğu için risk alarak üzerimize gelen bir Adanaspor takımı. Biz de orada hem oyunu tutabilme adına hem ön tarafa daha hızlı gidebilme adına yaptığımız değişikliklerle maçı bitirmesini bildik. Sonradan bulduğumuz gol bizim için çok güzel oldu. Biraz daha rahatlattı bizi. Bir de tabii ki gol yemeden maçı bitirmek biraz daha önem kazandı. Seyirci muhteşemdi bugün. Gerçekten birkaç tane maçtan bir tanesi de buydu. Çok iyilerdi. Çok çok teşekkür ediyorum onlara. Gerçekten bir şehirde yani takıma seyirci nasıl etki ederi bugün gösterdiler. Hiç olumsuz bir tezahürat yok. Kimseye yuhlama, ıslıklama yok. Sadece Çorumspor futbolcularına odaklanmış bir taraftar topluluğumuz vardı. Onlara bunlara canı gönülden teşekkür ediyorum ki bugün de onlara bir galibiyet hediye ettiğimiz için, mahcup olmadığımız için ekstra da mutluyum. Buradan oyuncularımı çok çok takdir ve tebrik ediyorum. Onlara tabii ki şunu söylüyorum. Ayaklarımızın yere sağlam basması gerekiyor. 3 tane müsabaka var. Puanlar inanılmaz yakın. İkili avaraj olayı var biliyorsunuz. 3 tane maç ama şimdi dinlenip istirahat. Hemen yarın Erzurumspor müsabakası için hazırlıklarımıza başlayacağız. O anlamda maç maç bakacağımız bir periyota girdik. Sizlerin de destekleriyle inşallah bakalım günün sonunda, yani Mayıs 12 dediğimizde bu takım hangi konumda olacak? İnşallah sizlerin ve bizlerin arzu ettiği o noktada oluruz. Şöyle eksileri de artıları da var dediğiniz gibi ama tabii ki üçüncü olmayı Üçüncü bitirerek. Çünkü koca bir sezon geçiriyorsun. Yıpranma payın yüksek. İşte görüyorsunuz Ozan arkadaşımızın bir hafta önceki çapraz bağ sakatlığı 5-6 ayına mal olacak. Bugün Allah'a şükür olsun tabii çok o kadar ciddi değil ama muhtemelen haftaya bizle beraber olmayacak bir Erzurum maçında Geraldo'nun sakatlığı. Yani oyuncularımıza yük bindikçe ve 35-36 maç biliyorsunuz birkaç tane kupa maçı derken oyuncular çok yıpranıyorlar sezon sonu geldiğinde ve havaların da ısınmasıyla beraber bu 3-4-5 tane maçı bu şekilde geçmek durumunda kalacak takımlar. O anlamda 3. bitirmek bence o yükü üzerinden almak anlamında ama nasip olur da inşallah 3. bitirebilirsek o dinlenme, yani biz maçı beklediğimiz periyoda tabii çok erken şu anda ama dediğiniz gibi inşallah onu başarabilir de 3. sırada bitirebilirsek orada iyi bir planlama yapıp takımı tam final maçına hazır bir hale getirebileceğimize inşallah inanıyorum. Ama dediğim gibi çok çok erken bunları konuşmak için sordunuz, teşekkür ediyorum. Tek tek bakıp şu anda bir Erzurum maçı tek tek maçlara bakıp bakalım haftaya ne konuşacağız, durumlar ne olacak?